Profesör!
Ha, hoş geldin.
Hoş geldim, hem de çok güzel bir oyun fikriyle geldim.
Hmm, neymiş bakalım oyun fikrin?
Şimdi sana bir tane resim göstereceğim. Bu resimden yola çıkarak birkaç cümle sen, birkaç cümle ben söyleyeceğiz ve beraber hikaye yazmış olacağız.
Vay, hakikaten çok güzel bir fikirmiş.
<laughs> Dedim sana.
Ee, hadi göster bakalım resmi.
Ben başlıyorum. Uzak diyarlarda herkesin neşeyle yaşadığı bir orman varmış.
Bu ormanda yaşayan şirin mi şirin bir tilki varmış.
Hmm. Tilki günlerce çalı taşımış ve yuvasının önünü kar, yağmur ve rüzgar girmeyecek şekilde kapatmış.
Bir gece tilki yuvasında huzurla uyurken bir anda bir gümbürtü kopmuş.
Ah, şiddetli rüzgar tilkinin topladığı bütün çalıları uçurmuş.
Tilki soğukta titrerken baykuş seslenmiş. Tilki, olanları gördüm. Çalılar rüzgarla uçtu gitti. Üşüyor musun?
Tilki, evet çok üşüyorum. Yuvamı yapmam haftalar sürmüştü. Şimdi onu tekrar yapana kadar bu havada nerede kalacağım demiş.
Benim yuvamda kalabilirsin, demiş baykuş telaşla.
Ama benim senin gibi kanatlarım da yok. Uçamam.
Evet, haklısın. Köstebeğe soralım. O seni yuvasında misafir edebilir, demiş baykuş.
Baykuş ve tilki hemen köstebeğin yuvasına gitmişler.
Seslenmişler. Köstebek! Köstebek! Köstebek yuvasından kafasını çıkarmış.
Ne oldu? Demiş.
Tilki titrediği için baykuş konuşmuş. Tilkinin yuvasını koruyan çalılar rüzgarla beraber uçup gitti. Tilki yuvasız kaldı ve çok üşüyor. Benim yuvama uçamıyor. Senin yuvanda kalabilir mi?
Tabii ki kalabilir. Hadi gel tilki demiş köstebek.
Tilki köstebeğin yuvasına girmeyi denemiş ama bir türlü küçük delikten içeri girememiş.
Bu sırada kaplumbağa gelmiş ve tilkinin başına gelenleri öğrenmiş.
Kaplumbağa, "Ah zavallı tilki, bir düşüneyim bakalım ne yapabiliriz," demiş ve düşünmek için kabuğuna çekilmiş.
Kaplumbağa birkaç dakika sonra kafasını kabuğundan çıkarmış ve "Buldum, sana yeni bir yuva yapacağız" demiş.
Tilki, "Ama kaplumbağa, yuvamı yapmam haftalar sürmüştü," demiş umutsuzca.
Tek başına yapmayacaksın ki tilki. Hepimiz sana yardım edeceğiz, demiş kaplumbağa.
Ormandaki herkes tilkiye yardım etmiş.
Tilkinin yuvası eskisinden de sağlam olmuş.
Tilki, hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz olmasaydınız bu soğukta yuvasız kalırdım demiş.
Kaplumbağa, birbirimize yardım etmek için hep beraber yaşıyoruz tilki. Şimdi hepimiz huzurla uyuyabiliriz. Sen soğuktayken uyuyamazdık. İyi geceler, demiş.
Herkes birbirine iyi geceler dilemiş ve yuvasına gitmiş.
<laughs> Yaşasın! Beraber harika bir hikaye yazdık.
Evet, değil mi? Bence de çok güzel oldu.
E, bir başlık belirlemedik bu hikayeye.
Bir metnin başlığı metinde anlatılan konu ve ana düşünceye uygun olmalıdır.
Hmm, konu ve ana düşünce ne demek profesör?
Yazının yazılış amacı, yazarın vermek istediği mesaj veya düşünceye ana fikir, yani ana düşünce denir.
O zaman bu metinden nasıl bir ders çıkardım sorusuna cevap verirsek metnin ana fikrini buluruz.
Bir yazıda üstünde en çok durulan olay, düşünce ve duruma metnin konusu denir.
Hmm, o zaman bu metinde ne anlatılıyor sorusuna cevap verirsek de metnin konusunu buluruz.
Evet, harikasın.
<laughs> Hmm, ana fikir ve konunun ne demek olduğunu anladım. Hikayemizi okuyan biri yardımlaşmanın önemini anlar bence, değil mi?
Evet, çok haklısın. Yazdığımız hikayenin konusu ne?
Yazdığımız hikayenin konusu yuvasız kalan bir tilkinin başına gelenler.
Ne demiştik başlık belirleme ile ilgili?
Hmm, bir metnin başlığı metinde anlatılan konu ve ana düşünceye uygun olmalıdır demiştik. Hikayemize başlık belirlerken nelere dikkat etmeliyiz profesör?
Başlık bir veya birkaç kelimeden oluşur. Başlığı oluşturan her bir kelimenin ilk harfi veya bütün harfleri büyük yazılır. Başlık metnin bir bölümünü değil, tamamını kapsar.
Buldum profesör, buldum.
Söyle bakalım.
Ormanın dayanışması.
Harika. Hadi yazalım yerine.
<laughs> Çok güzel bir hikaye oldu bu.
Bence de.
Ben şimdi kırtasiyeye gidip bu hikayeyi bastıracağım.
Aa, e, bir tane de bana bastır. Duvarıma asacağım.
Yaşasın! Hemen gidiyorum o zaman. Görüşürüz profesör.
<laughs> Görüşürüz, görüşürüz. <laughs>